Dinlemektir, güzel ses dinlemektir, maveradan gelen sesleri dinlemektir. Cansız zannettiğimiz eşyadan da ses gelir, dinlemesini bilen onları da dinler ve dinlenen dinlenir. Dinlenen dinlenir. Dinlenen adam da dillenir. Evet. Şu dil kelimesi çok enteresan. Gönül de dildir efendim. Ehli dildir diyemem sinesi saf olmayana ehli dil, birbirini bilmemek insaf değil. Evet. Efendim, şeyhin pişirdiği yorgunluk kahvesine uzanırken bir gün şeyhim sen kimyasın demişti. Bu sözü o zaman anlayamamıştım. Kimyanın hayat yahut hayatın kimya olduğunu öğreninceye kadar cahilliğim devam etti. Efendiden her an yeni bir şey öğreniyorduk. Her kelimesinde ilim ve hikmet vardı. Hadiselerin hikmetli yanlarını bulur. Kimsenin farkına varmadığı noktaları yakalar çıkarırdı. Fevkalade ileri bir zekası, en az onun kadar güçlü bir hafızası vardı. Mizah duygusu keskindi. Latifeyi zamanında yapar, yerine oturturdu. Şimdi halkın espri adını taktığı Anglo-Sakson Latin mizah zevki ile hiç bağdaşmayan derin şark tefekkürüne dayalı nükteleri anında bulup çıkarmada üstad idi. Bir lokantada birlikte yemek yemiştik. Bu son hatıra. Ayağa kalkacağım sırada seslendi. Nereye? Nezih nereye? Hesap vereceğim. Ah evladım, sen nasıl hesap vereceksin ki? Üsküdar'da geçen gün 3-5 arkadaş, söylemesi ayıp, bir lokantaya gittik, bir şeyler yedik. Ben elimi yıkamak için lavaboya gitmiştim. Gelince hesabı vermek için kasaya gittim. Kasadaki genç adam dedi ki, hocam hesabınız verildi dedi. Ne biliyorsun dedim. Ben bilmiyorum daha. Öyle kolay mı hesap? İnşallah öbür tarafta da bana böyle derler. Hesabınız verildi. Hoşuna gitti. Aa, ne müjde değil mi? Bu hesaba yok, bu kontenjandan mütevelli. Ön seçim falan yok. Kanaat-i acizanem, inancım odur ki biz şu insanları seviyoruz ya, takılır gideriz peşlerine, merak etmeyin. Hiç merak etmeyin. Kapıldım gidiyorum bahtımın rüzgarına. Yoksa bizim ibadetimiz, mübadetimiz yani neyse, haşa ibadeti küçümsemiyoruz da Allah sevgisi. Allah sevgisi de peygamber sevgisi olur. Ha, başka türlü olmaz. Allah öyle buyuruyor. Beni seviyorsanız Habibime tabi olun. Bu insanların hepsi peygamber aşığıydı. Bu insanları yanıltan peygamber sevgisi, peygamber muhabbeti konusunda yanıltan yegane husus Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselamın beşer suretinde gönderilmiş olmasıdır. Heyhat!
Neyse. Güzel olan, yüce olan, ulvi olan her şeye yakındı. Küçük, ha yok, buraları okumadık. Ah evladım, sen nasıl hesap vereceksin ki? Doğru, acaba günahlarımızın hesabını nasıl verebilecektik? Lokanta hesabından büyük hesap gününün tedaisi ince bir şark latifesi halinde bana öylesine büyük ve öylesine gerçek yüzü ile görünmüştü ki titremiştim. Hoca efendi hem latife yapıyor hem insanı irşad ediyordu. Evet. Efendim, Üsküdarlı Ali Efendi merhum hakkında söyleyeceklerimiz bundan ibaret. Tabi hafızlık manevi bakımdan büyük bir makam. O bakımdan Osmanlı döneminde hemen hemen her caminin yanında bir de Darül Kurra kurulmuştur. Yani Kur'an-ı Kerim öğreten ve hafızlık yapmak isteyen o küçük mini mini talebelerin ders gördüğü dershanelere bizim kültür tarihimizde Darül Kurra diyorlar. Burada değil mi? Evet, burada. Beyazıt Camii Sahaflar Çarşısı'na giderken Beyazıt Camii'nin bitişinde solda Hakkı Tarık Us Kütüphanesi vardı. Şimdi kitaplar alındı. Beyazıt Devlet Kütüphanesi'ne götürüldü. İşte o tarihi bina Darül Kurra'dır. Çocuklar için Kur'an-ı Kerim ve hafızlık eğitiminin alındığı, yapıldığı yerdir. Darül Kurra eğitim tarihimizde çok önemli. Çok böyle yüzlerce misal verebiliriz İstanbul'da. Çünkü hafız için eskiler çok kibar konuşurlardı. Seyyar Kur'an derlermiş hafıza. Seyyar Kur'an, hareketli Kur'an. Ve hafızla müsafaha edecekleri zaman, tokalaşacakları zaman abdest alırlarmış. Ve Kur'an'a temas ediyor. Bunlar incelik. Evet. Kur'an'a hürmeti, peygambere saygıyı, dini eserlere muhabbeti pek hakkıyla yapamıyoruz. Kağıda hürmet eden bir ecdadın torunuyuz ama onların o hürmeti, o saygısı maalesef bizde kalmadı. İnceliğimizi, zarafetimizi kaybettik. Maalesef bedevileşme hareketi hızla ilerliyor. Halbuki biz medeni olmak zorundayız. Çünkü Medine'den sesleniyorlar bize. Değil mi efendim? İslam şehir medeniyetidir. Çünkü şehirde dünyaya gelmiştir Efendimiz. Mekke, Efendimizin dünyayı şereflendirdiği şehirdir. Medine, ahireti şereflendirdiği şehirdir. Kudüs, gökleri şereflendirdiği şehirdir. İstanbul en şerefli insanı bağrında misafir diyor. Çünkü peygamberi evinde misafir etmişti Eyüp Sultan Hazretleri. Gördünüz mü? Şehir medeniyeti Hiç söylemekten çekinmeyin. Doğrudan doğruya İslam medeniyeti demektir. Şu güzellikleri, şu türbeleri, şu kubbeleri, efendim şu revakları İstanbul'dan al, geriye İstanbul diye ne kalır? Yabancılar bunları görmek için geliyorlar. Bizim kara gözümüzü değil. Lakin ol mahiler ki derya içredir, deryayı bilmezler fehvasınca, bunları biz tanımıyoruz. Gelelim Saadettin Kaynak Efendi'nin anlatımıyla Hâfız Sâmi diyeceğim ama Hâfız Sâmi hakkında, evet, Hâfız Sâmi aynen Üsküdarlı Ali Efendi gibi hem hafız hem de musiki şinas. Çok böyle değişik bir insan, nevi şahsına münhasır bir insan. Balkanlarda zannedersem Üsküp'te dünyaya geliyor. Çok sıkıntılar çekiyor gençliğinde. Bunun bir özelliği var. Annesine çok düşkün. Bizim yakın kültür tarihimizde öyle insanlar vardır ki, tabii hepimiz annemize düşkünüz de, yani onlar bir başka düşkün. Mesela Ali Emiri Efendi muhtemel ihtimal ki anneme karşı gerekli hürmeti göstermez diye evlenmemiştir. Ömür boyu bekar yaşamıştır. Alacağım hanım gerekli alakayı göstermez diye. Bir başka büyüğümüz Muallim Cevdet de sırf bu noktadan evlenmemiştir. Annesiyle yaşamıştır. Hatta Osman Nuri Ergin'in Muallim Cevdet ve Hayatı isimli kitapta anlattığına göre sokak satıcıları, eskiden çok sokak satıcısı vardı. Bağıra bağıra o nezle görmemiş sesleriyle efendim annesinin evinin bulunduğu sokağa gelip evin önüne geldikleri zaman onların o çirkin ses, çirkin demeyelim de fazla gürültülü seslerinden rahatsız olmasın diye annesi bir anlaşma yapmış seyyar satıcılarla. Tabii anlaşma yapmış, demiş ki buraya geldiğiniz zaman az bağıracaksınız, hiç bağırmazsanız size ayda 50 kuruş. Öyle bir pazarlık yapmış. Para veriyormuş onlara böyle. İşte onun için Muallim Cevdet olmuş. Bu Hâfız Sâmi de öyle. Annesine çok düşkün.
Çünkü babasını küçük yaşta kaybetmiş.
Efendim böyle küçük yaşta kaybetmiş. Efendim işte bazen böyle şiddetli bir sıkıntı gelirmiş kendisine. İşte yine annemin perileri beni zapt etti, duramıyorum artık diye böyle sağa sola koşarmış ki onun bu hallerini görenler meczup zannederlermiş. Hayır efendim, meczup falan değil. Çok enteresan bir adam, vakarlı bir insan. Mesela Sultan Reşad'ın davetini kabul etmiyor. Enver Paşa'nın davetini kabul etmiyor. Kur'an okutturacak, Mevlid'e davet ediyorlar. Efendim, hayır diyor, ben sizin padişahınızın kölesi değilim, hür bir insanım diyor. Düşünün mü? Bunlar böyle insanlar. Nevi şahsına münhasır bulunmaz.
Bu konuda tabii kendisi de meşhur bir mevlüthan olan, bizim arkadaşlarımızdan bazıları onun talebesi oldu. İstanbul Fatih Çarşamba İmam Hatip Okulu'nda Kur'an-ı Kerim hocasıydı. Ali Rıza Saman. Bize de onun tecvidini okuttular bir ara İmam Hatip'te. Saman tecvidi meşhurdur. Ali Rıza Saman da iyi bir hafızdır ve musiki şinastır. Çarşambadaki evi hala duruyor. Kayserili bir ailedir bu. Güzel kitaplar da yazmıştır. İstanbul Mevletanları, hafızları hakkında çok kıymetli eserler yazmıştır. Bu eserlerden biri de Hâfız Sâmi ismiyle bilinen eserdir. Şimdi gayet kısa çünkü vakit ilerliyor. Onlardan Kur'an-ı Kerim'de dinleyeceğiz. Birkaç cümleyi beraber paylaşalım efendim. Hafız Sami'nin öyle garip halleri vardı ki kendisini yakından tanıyanlar bu türlü hareketlerine bakarak onun deli veya meczup olduğuna hükmedebilirlerdi. Halbuki merhum ne deliydi ne de meczuptu. Sadece anne hasretiyle yanan bir hasretzede idi. Validesinin ölümünden sonra dünyası başına yıkılmış, hayat adeta çekilmez bir yük haline gelmişti. Anasını her hatırlayışında kendinden geçiyor, büyük bir hasretle ona olan sevgisini dile getiriyordu. Bazen kendisini bir sıkıntı basıyor, eliyle göğsünü ovuşturmaya başlıyor. Neyin var diye soranlara ise susun susun, beni yine anamın perileri zapt etti diye cevap veriyordu. Zaman zaman böyle cezbeye tutulan merhum hemen anasının mezarına gidiyor, o güzel sesiyle hazin hazin Kur'an-ı Kerim okuyordu. Bu durumu fark eden bazı kimseler gizlice mezarlığın yolunu tutuyorlar görünmeden. Birini görse okumayı keser. Öyle. Yolunu tutuyorlar. Gizlendikleri otların, ağaçların arkasından bu Kur'an bülbülünü dinliyorlardı. Bülbül deyince aklıma geldi. Yine efendiyle ilgili hatırası olanların anlattıklarına göre Boğaziçi'nde belli zamanlarda, bilhassa ilkbaharda efendim eski İstanbullular bülbül sesi dinlemeye giderlermiş Mayıs ayında falan. Şimdi bülbüller de kalmadı ya Nihat Bey. Karga sesleri dinliyoruz değil mi?
İşte hepsi gitti.
Evet. İşte bu kıra giderlermiş mesela. Hafız Sami'nin efendim Kur'an-ı Kerim okurken bazı güvercinlerin ve bülbüllerin gelip omzuna konduğunu görenler varmış. Selahattin Tansel'in Büyük Doğu Mecmuası'nda bu konuyla alakalı bir yazısı var. Kaynağını da verebilirim. Bülbül geliyor, omzuna konuyor. Çünkü sadece insan değil, hayvanlar da güzel sesten etkilenirler.
Hoş Sada eseri var ya, Hoş Sada, İbnül Emin Mahmud Kemal Bey'in orada enteresan bir dipnot var. Burada deniliyor ki baharın ve ezharının, ezhar ne?
Görünmüştür.
Çiçekler. Baharın ve ezharın, udun ve evtarının, udun çıkardığı tavırlar, sesler, tahrik etmediği kimsenin, yani böyle güzel seslerin, böyle güzel tavırların tahrik etmediği, harekete geçirmediği kimsenin mizacı o kadar fasittir ki, mizacı o kadar bozuktur ki bunun ilacı yoktur. Teganni, söz anlamayan sabiye, küçük sabiye ve yaratılış itibariyle budalalığı herkes tarafından bilinen deveye bile tesir eder. Ki ağlayan çocuk susar, uyur. Deve sırtındaki ağır yükü hafif görmeye başlar, uzak mesafeleri kısaltır ve hissettiği neşeden adeta mest olur. Burada enteresan bir kaynak veriyor. Meşhur bir İslam bilginidir bu. Abdülgani Nablusi, bunun meşhur bir Rüya Yorumları kitabı vardır. Çok tutulmuştur. Abdülgani Nablusi, Nablus bir şehrin adı. Nablusi, Erzurumi der gibi. Mevlevilikle ilgili olarak kaleme aldığı eserinde diyor ki, canlılar arasında hımardan başka musikiden etkilenmeyen yoktur. Hımarın ne olduğunu biliyorsunuz. Efendim, Üstad buraya bir dipnot koymuş. Hımardan başka etkilenmeyen yoktur sözüne dipnot koymuş. Efendim, bu meseleden bahsettiğim sırada musiki üstadlarından Hafız Ahmet Mükerrem Bey dedi ki, hımar da etkilenir. Bir gün musiki arkadaşlarımızla Yakacık'taki koruya gitmiştik. Fasıl başlayınca civarımızda otlamakta olan bir merkep kulaklarını kaldırdı. Biraz dinledikten sonra otlamaktan vazgeçti, yanımıza geldi. Fasıl bittikten sonra otlamaya gitti. Bu hal hepimizin dikkatini çekti. Hımar da etkilenir dedikten sonra İbnül Emin Bey Tanpınar'la Mükrim'in halini göstererek musiki meclisine geç geldikleri için sadece bazı hımarlar etkilenmez demiş.
Tabii taşı geriye koymuyor.
Öyle. Üstad öyleydi, hiç çekmez lafını. Evet. Bu Kur'an bülbülünü dinliyorlardı. Evet, burayı da.
Hafız Sami Halıcıoğlu'ndaki Mühendishane-i Hümayun'da 8 sene baş imam olarak görev yaptı. Sultan Reşat iş başına geçince kendisini hünkâr imamlığına getirmek istedi. Sarayda padişah imamlığı var. Buna hünkâr imamlığı diyoruz. Fakat o, ben padişahın emrinin altına giremem diyerek bu vazifeyi kabul etmedi. Bu hareketiyle alacağı dolgun maaşı da elinin tersiyle tabii ki itmiş oldu. Padişahın büyük oğlu Ziyaeddin, musikiye büyük bir ilgi duyduğu için sık sık toplantılar tertip ediyor. Hafız Sami de zaman zaman bu cemiyete okuyucu olarak katılıyordu. Söğütlü Yatı'nda gerçekleştirilen bu musiki meclislerinin birinde Tamburi Cemil ve Hafız Osman gibi üstadların da bulunduğu bir akşam Hafız Sami öyle bir okudu ki orada bulunanların hemen hemen hepsi kendinden geçti. Bu ilahi sesten ve lahuti nefesten son derece etkilenen Tamburi Cemil Bey, Hafız Sami'nin yanına yaklaştı ve duygularını şöyle dile getirdi. Dedi ki, bundan sonra senin bulunmadığın mecliste tambur çalmak bana haram olsun. Meclisi ihya ettin, çok yaşa hafızım. Ya. Yeğeni Hafız Cevdet Bey'in anlattığına göre, bu herhalde Cevdet Soydan ses, anlattığına göre, Selahattin Güngör'ün de ondan naklettiğine göre Hafız Sami bir gün Beyazıt'taki bir mescitte mukabele okumaya başlar. İçeride bulunan meşhur musikişina Zekai Dede bu küçük hafızın kim olduğunu sorar. Cemaatten bazı kimseler bunu fırsat bilirler ve Zekai Dede'ye şöyle yalvarırlar. Efendi Hazretleri, kendisine biraz meşk gösterseniz olmaz mı? Zekai Dede herhangi bir cevap vermeden küçük hafızın yanına yaklaşır ve der ki, evladım sakın ha, senin kimseden meşk etmeye ihtiyacın yok. Sana Allah meşk etmiş. Gittiğin yolda devam et. Evet. Hafız Sami'nin bu harika sesi, bakın şimdi enteresan bir şey var burada. Mütareke yıllarında İstanbul işgal altında yol 1920'li yıllar İngilizler, Fransızlar İstanbul'u işgal etmiş. Tarihimizin en sıkıntılı, en netameli devri efendim. Yıllarında bazı yabancı subayların bile dikkatini çekiyor Hafız Sami'nin bu sesi. 2 sene işgal altında İngiliz, Fransız askerleri, subayları, hatta polisleri görev yapıyor. Ali Rıza Sağman'ın kitabında okudum herhalde yanılmıyorsam. Karaköy, Fındıklı, Beşiktaş'a doğru o yörede İtalyan polisler, trafik polisleri görev yapıyorlarmış. Dolmabahçe Camii'nde ezan okunmaya başlayınca düdüğü çalıyormuş, arabaları durduruyormuş ezan bitene kadar.
Evet. O kadar güzel okuyor ki. Bir de bizim halimize bakın.
Evet.
Bırak durdurmayı arabayı.
Kaçmak istiyoruz.
Neyse, bu konuda çok dertliyiz. Ne kadar kulakları rahatsız edici okunuyor ezanlar. Şeyh Sadi Şirazi bir caminin yanından geçerken kerih sesli bir müezzinin minarede ezan okuduğunu görmüş. Durmuş beklemiş. Adam inmiş aşağı. Sadi sormuş. Sen bu ezanı niçin okuyorsun? Kerih sesli müezzin demiş, Allah için okuyorum. Sadi dedim ki diyor, bundan sonra Allah için okuma. Bu çok mühim. Sesinizle zinetlendiriniz diye emir var. Mecbur değilsin ki okumaya. Sesin güzel olacak, makam bileceksin, adab var. Eski kayıtlar açın da bakın Süleymaniye imam olmak için kaç şart varmış. Akılları durduran şartlar var. Yok, bulamıyoruz şimdi. Ben böyle gidip de merakla, ilgiyle, zevkle kulaklarımı dinlendirecek efendim bir imamın arkasına namaz kılmak istiyorum, bulamıyorum. Vardır herhalde de ben bulamıyorum. Burada hocalarımız var. Biraz da onlar düşünsün. Nasıl yetiştireceğiz bunları bilmiyorum. Neyse, benim derse geliyor bir talebe, hafız talebemiz. Değil mi? Minnacık böyle. Muhammed. Evet. Efendim, böyle olağanüstü bir sese sahip olmak için... Hafız Sami'nin bu harika sesi mütareke yıllarında bazı yabancı subayların bile dikkatini çekti. Kendisini dinleyen Alman subaylarından biri böyle olağanüstü bir sese sahip olmak için ne yaptınız diye sormaktan kendini alamadı. Böyle bir sesin Allah vergisi olacağına bir türlü inanamayan Alman subayı sonunda şöyle konuşmak gereğini duydu. Hayır, siz gırtlağınızın içini mutlaka platin ile kapattınız. Evet, kaplattınız. İnsan hançeresinden bu kadar kusursuz bir sesin çıkması mümkün değildir. Yine mütareke yılları içinde zengin bir Fransız subayının öldükten sonra Paris Musiki Müzesi'nde, demek ki Paris'te Musiki Müzesi de varmış. Orada sesleri nasıl muhafaza ediyorlar acaba? Kayıtlı tabii. Paris Musiki Müzesi'nde teşhir edilmek üzere Hafız Sami'nin hançeresini 10 bin liraya satın almak istediğini keza aynı kaynaklar naklediyor. Allah Allah.
Hâfız Sâmi bir ara hacca da gitti. Hicaz'dan döndükten sonra kendisinde bir takım değişiklikler görüldü. Artık her yerde okumuyor, mevlütlere gitmiyor, davetleri kabul etmiyordu. Hatta Enver Paşa'nın bu sırada vuku bulan davetini de kabul etmemiş, emri getiren merkez kumandanı Cevat Paşa'ya, Enver Paşa'ya selam söyle, ben onun padişahına bile metelik vermedim. Hâfız Sâmi kimsenin uşağı değildir diye cevap yollamıştı.
O kim oluyor? Helal olsun.
Bunlar böyle abi.
Helal olsun. O kim oluyor?
Evet, ölümüyle ilgili birkaç satır var. Teberrüken onu da okuyup bitirelim, sonra dinleyelim inşallah. Aslında ben merhum hocamız Mahir İzbey'in hem Hâfız Sâmi ile alakalı hem de Üsküdar'la Ali Efendi ile alakalı çok hoş hatıralarını kaydedip getirmiştim. Fakat vakit kalmadı. Tavsiye ederim. Ali Ulvi Kurucu merhumun hatıraları 4 cilt halinde yayınlandı. 4. cildinde, son cildinden bunları okuyabilirsiniz. Mutlaka okuyun. Çok hoş. Hiçbir yerde yok onlar.
Saadettin Kaynak. Saadettin Kaynak açtı anlatmıştı.
Saadettin Kaynak'la alakalı. Onun ağzından dinlemiş Ali Ulvi Bey. Onları lütfen okuyun. Son yıllarında yalnız pek sevdiği bazı zenginlerin özel davetlerine o da arzu ederse gidiyordu. Okuması için kendisine ısrar etmiyorlardı. Canı istediği zaman okuyordu. Artık kulakları da iyice işitmez olmuştu. Bütün gece sabaha kadar uyumuyor, ah anam, ah anam diye haykırıyordu. <laughs> Bazen de durduğu yerde ağlamaya başlıyor, gözlerinden sicim gibi yaş dökerek en yanık gazellerini biri biri ardınca sıralıyordu. Böyle teessüre kapılıp okuduğu geceler komşuları için zevkine doyulmaz birer ziyafet vesilesi oluyordu. Evinin etrafı derhal yüzlerce insan doluyordu. Hakkında müstakil bir eser kaleme alan merhum Ali Rıza Saman'ın verdiği bilgiye göre Hâfız Sâmi 1936 yılında hastalandı. Gülhane Hastanesi'ne yatırıldı ve ciddi bir şekilde tedavisine başlandı. Ancak o hastalığın cismani değil ruhani olduğuna inanıyordu. Dolayısıyla doktora başvurmayı gereksiz görüyor, ilaçlardan kaçınıyordu. Bir gün kız kardeşinin ısrarına dayanamayarak doktora gitmek için yola çıktı. Bir süre yürüdükten sonra hemşiresinin durmasını istedi. Sıdıka dönelim kardeşim dedi. Fakat kız kardeşi doktora çok az kaldığını söyledi. Hemşiresinin koluna tutunan Hâfız Sâmi birkaç adım daha attıktan sonra gür bir sesle Allah diye haykırdı ve olduğu yere düştü.
Allah.
Bülbül sesli Hafız Rabbine kavuşmuştu. 26 Nisan 1943.
Ertesi gün Fatih Camii'nde cenaze namazı kılındı. Kalabalık bir cemaatle Edirne Kapı dışındaki mezarlığa defnedildi. Ahmet Mithat Efendi, meşhur yazarımız, romancımız Ahmet Mithat Efendi, 1898 yılında Tarih gazetesinde yayınladığı bir makalede Hafız Sami'den uzun uzun söz ediyor. Onu Bayezid Camii'nde dinlerken nasıl kendinden geçtiğini, bak onu dinlemek için Ahmet Mithat Efendi de geliyormuş. Allah aşkına şu Ahmet Mithat Efendi'yi bir iyi okuyun. Adam 220 eser yazdı yahu. 220. Şöyle üst üste koyalım, tavana değer. Değer değer. Çünkü eserler küp kapağı gibi. Mesela Avrupa'da bir Cevelan diye bir kitabı var, seyahatnamedir. 1200 sayfa çift sütun, büyük boy. Koca koca kitaplar. Dini konularda, tarihi konularda, hikaye, roman, ders kitabı, masal, ne gelirse aklına. Böyle cins bir adam. Aynı zamanda Hafız Sami hayranı. Evet, camini dinlerken nasıl kendinden geçtiğini yana yakıla anlatıyor. Böyle bir sanatkara sütunlarında yeteri kadar yer vermedikleri için devrim gazetecilerini kınıyor. Onları kadir bilmezlikle, vefasızlıkla suçluyor. Ali Rıza Saman merhum da 1947 yılında yayınlanan kitabında aynı ilgisizliği dile getiriyor. Siyasetçiler ve artistler göklere çıkarıldığı halde bugün olduğu gibi gazeteler her gün onlardan bahsediyor. Hafız Sami gibi kıymetler gözlerden uzak tutuluyor. Bir takım sahte şöhretler öne çıkarılarak gerçek değerlerimiz kasten unutturuluyor diyor. Evet. Aynı vurdum duymazlık ne yazık ki bugün de devam ediyor. Baki kalan bu kubbede hoş bir sadaymış. Efendim, sürçülisan ettikse affola. Şimdi önce Hafız Sami'den.
Hocam Hafız Sami'nin gazeli var. 17 dakika. 37 dakikada Üsküdarlı Ali Efendi'den Kur'an.
Yok, biz o kadarını dinleyemeyiz.
Siz, evet, siz uygun bulduğunuz yerde siz kesin.
Siz bir başlayın, ben şurada kesin derim o kadar.
Hocam acaba mikrofonunuzu kapatabilir misiniz?
Kapatırım.
Tamam.
Kapat.
Hoca Efendi, Kur'an-ı Kerim'in tamamını dinleyelim.
17 dakika.
37 dakika.
Olur.
27 dakika, 23 dakika. 37 dakika çok uzun.
Baki Bey öyle istiyor.
Ben o zaman onun
Doğrusu
أعوذ بالله من
CD'sini veririm. Ben de CD'si var.
Üsküdarlı Ali Efendi.
الشيطان الرجيم.
Üsküdar Ali.
Bu Ali Efendi, evet.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب. فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم. ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا ذوى عدل منكم هديا.